Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere boğa burçları için Mart ayının 1 ile 7'sinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet arkadaşlar, çok sevineceksiniz. Bakın bu dönemde, bu bir haftalık süreçte bir güzel haber alacaksınız ve bu haber sizi çok mutlu edecek. Bir yere gitmeyle alakalı olabilir. Eğer ki yurt dışına gitmek isteyenleriniz varsa bu konuda da bir başvuru yaptıysanız bu olumlu gelebilir. Bir sürpriz gelişme. İlle de yolculuk olarak görmüyorum ama arkadaşlar bu hafta sevineceğiniz bir durum yaşanacak. Sizi ne mutlu ediyorsa bir destek göreceksiniz. Bu bir yakınınızdan olacak. Yani aile büyüğünüzden olabilir ya da size değer veren birisinden olabilir. Sanki sizin bir niyetiniz var, bir şey alacaksınız. Yani malla mülkle alakalı bir niyetiniz var. Bu durumda birisi de size yardım olacak görünüyor. Evet, bankayla alakalı da bir durum gözüktü. Hani burada kredi başvurusu mu çekmek istiyorsunuz? Hani kredi başvurusu mu yapıyorsunuz? Hani burada görüşmeler olacak ya da bir niyetinizle alakalı para çekmek isteyebilirsiniz banka yoluyla. Ve bir insan da size ayrıyetten de destek olacak görünüyor arkadaşlar. Sanki niyetinizde ne almak istiyorsanız bununla alakalı hızlı gelişmeler olacak. Hani bir anda adım atılacak, bir anda olaylar istediğiniz gibi sonuçlanacak. İmza konuları da var çünkü canlarım benim. Bir de bir mülkün üzerinize geçmesi gözüküyor. Yani bu bir miraslık bir durumdan dolayı da yaşanabilir. Hani bir malın üzerinize geçmesi, bununla alakalı devlet kapısında işleriniz, görüşmeleriniz olabilir arkadaşlar. Bunu halletmek adına. Evet, iş konusunda da bir beklentiniz var. Bir anlaşmayla alakalı bir yerden haber bekliyorsunuz ya da görüşmeyle alakalı bir haber bekliyorsunuz. Bunlar da bu hafta içerisinde gelir canlarım. S harfinden birisiyle de ya ismin içinde ya da ismin baş harfinde böyle birisiyle de bir görüşme yapacaksınız. Sizin için çok önemli sanki bu. Yüzleşme gibi arkadaşlar ama bu harflerde birisi bu. Kapalı cezaevinde yatan da bir yakınınız var gibi, bununla alakalı da bir görüşme olabilir. Ya da sizden bir şey isteyebilir arkadaşlar. Ama bu kişiyle alakalı da temize çıkacak bir durum gözüküyor. Beyaz bir kağıt göründüğü için böyle anlatıyorum. Sevineceksiniz.
Yani burada bekleme enerjisi çok var. Bir insanın gelmesini bekliyorsunuz. Bu aklınızdaki kişi ya da ayrılık yaşadığınız kim varsa, ille de sevgili olarak anlatmayın bu durumu. Çünkü bekleme enerjisi değer verdiğiniz bir insana karşı aranızda şu an kırgınlık var sanki ama adım atmasını bekliyorsunuz ya da ondan bir haber bekliyorsunuz. Kulağınız seste. Olur arkadaşlar, bu haberiniz olumlu gelecek, yani bu beklentiniz karşılanacak diyor bakın. Para konusunda zordasınız, borç altında olanlarınız var ya da bir yere devamlı ödemeniz var. Ama bu durumdan hariç de başka giderler de üste geliyor ve bu durum sizi gerçekten bunaltıyor arkadaşlar. Uyku düzeni kaçanlar var ya da çok düşünüyorsunuz. Hani ne yapayım ne edeyim gibi ikilem yaptığınızı çok görüyorum. İşte böyle zor anlarınızda da bir kolaylık gelecek, bir destek gelecek. Çünkü para konularında gerçekten şu sıralar kısmetlisiniz. Yani daha çok kısmetiniz artacak. Ummadığınız yerden elinize para gelebilir. Bir alacağınız varsa hani vermez dediğiniz bir insan size para verebilir. Yani alacaklıysanız, umudunuzu kestiyseniz de bu durumlar gerçekleşebilir arkadaşlar bu dönemde. Evet, aktifsiniz. Görüşmeler çok olacak. Arkadaşlarınızla bir araya gelmeler, bir yerlere gitmeler, plan yapmalar görünüyor. Kalabalık ortamlarda görüyorum sizi. Bu bir eğlence ortamı gibi. Hani böyle müzikli çalgılı bir yer olabilir. Ve kutlama var arkadaşlar. Neyin kutlaması olacaksa bu hafta bir kutlamaya katılacaksınız. Davet de alabilirsiniz ya da kendi hanenizde böyle bir kutlama durumları olabilir. Bu hafta böyle enerji yüksekliği var. Hani böyle sevdiğiniz insanlarla bir araya gelmek, belirli nedenlerden dolayı işte özel günler olabilir, doğum günü olabilir, düğün olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Toplanılacak. Yani burada bir eğlence durumları var. 3 rakamı çıkıyor. 3 gün içerisinde, yani niyet aldığımız 3 gün içerisinde bir sıkıntınızı üzerinizden atacaksınız. Ya da bir yüzleşme yaşayacaksınız. Hani sıkıntı olan konuyla alakalı neye üzülüyorsanız burada bir yüzleşme olacak ya da konuşmalar olacakmış arkadaşlar. Biraz rahatlayacaksınız. Gözyaşı dökenleriniz var. Hani böyle içerliyorsunuz, özlem duyuyorsunuz. Çocuğunuzla alakalı mı? Bakın burada çocuk çıktığı için söylüyorum. Çocuk mevzularından dolayı gözyaşı dökenleriniz var. Ya özlem duyduğunuz ya da beklentiniz var çocukla alakalı. Bunlarda bir gelişme olabilir.
Haksızlığa uğradım dediğiniz durumlarınızda ben sizin adaletin burada çalıştığını görüyorum. Hani bir hakkınız varsa bir yerden alacağınız bu hakkınızla alakalı durumlar olacak. Yani adalet yerini bulacak arkadaşlar. Bir davanız varsa ya da bir hakkınız yendiyse burada çaba ve emekten sonra adalet yerini bulacak diyor bakın. Yeter ki pes etmeyin ve alacaklarınızın arkasına düşün arkadaşlar. Birisi sizi zaten kırarsa kendine yapar diyor bakın. Yani burada adalet buradan da sizden yana görünüyor. Çok sıkça dua edin, dualarınız duyuluyor ve dualarınızın önü açık. Sadece bir insan sizi üzüyor arkadaşlar. Birisi kendi canınızdan birisiyle bir zıtlaşıyor, inatlaşıyor olabilirsiniz. Bazen böyle fevri çıkışlarınız var sanki. Burada haklıyken haksız olabilirsiniz. Bir şeye sinirlendiğinizde sakin olmaya çalışın ki kendinizi ifade edin. Sinir anında kendinizi haklıyken haksız yapabilirsiniz. Bunlara çok dikkat edin. Okuyanlar için güzel bir dönem. Başarılı olacaksınız ya da kendinizi daha çok göstereceksiniz. Burada odaklan diyor sadece bakın. Yani gerçekten odaklanın arkadaşlar. Siz hedefinize bu şekilde ulaşacak mısınız? Kalabalık ortamlar bu okul çevresinde de çok gözüküyor. Burada da bir aktiviteler olabilir okuyanlar için. Evet canlarım, biraz da tabağınıza bakalım. Toplu bir para elinizden çıkacak arkadaşlar ama bir niyetinizle alakalı almak istediğiniz bir malınız var ya da işte bir şeyin üzerinize geçirmek istiyorsunuz. Tapu dairesinde işiniz olabilir. Hani buralarla devlet kapısıyla işleriniz olabilir ama güzel. Güzel sonuçlanacak. Günün sonu iyi diyor yani bakın. Sonuçta amacınız neyse ona ulaşacaksınız. İki tane temiz düşünceniz var. İki kısmet arasında kalanlarınız da var. Hani bu dönemde de bir karar vereceksiniz. Aklınızdaki kişiyle alakalı ya da hayatınıza girmek isteyen birisiyle alakalı bir karar verebilirsiniz. Evlenip ayrılmış olanlar var. Sanki birisi de sizi tanıştırıyor yani biriyle vesile olacak. Burada da ilerleme olabilir. Gönül kapılarını açıyorsunuz sanki arkadaşlar. Artık mutlu olmak istiyorum diyenleriniz var. Buna da birileri vesile olacak. Yeni tanıştığınız kişilerle ilerleyebilirsiniz. Kalbiniz boşsa da bir şey bekliyorsunuz. Yani şu sıralar kalbim boş olsun. Yani belli bir zamana mı yaydınız artık ya da başarmak istediğiniz şeyler var, hedefleriniz var. Ondan sonra mı hayatımı almak istiyorum diyenlerinizi de görüyorum. Ama sonuca bakıyorum. Kararlarınız neyse de her şey hakkınızda hayırlı gözüküyor canlarım.
Ama üzerinizde büyük ağırlık var. Bunu hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. Çok nazara geliyorsunuz, çok konuşuluyorsunuz. Çünkü yaptığınız işlerde siz hep öndesiniz. Ne yaparsanız yapın kendinizden de konuşturuyorsunuz. O yüzden nazar duası okuyun. Gün içerisinde kendinizi koruyacak bir şeyler yapabilirsiniz. Nazardan ne sizi korursa artık bakın, araştırın arkadaşlar. Ama nazar etkileri üzerinizde çok ve güzel giden hiçbir şeyinizi lütfen anlatmayın ki rast gitsin her şeyiniz, işiniz, gücünüz. Evet, uzakta mesafeli yolda sevdikleriniz var gibi burada iletişim olacak. Yıldız işareti çok çıkıyor. Başarılısınız. Gerçekten başarılısınız arkadaşlar. Okuyorsanız da burada bir başarı elde edeceksiniz. Çalışıyorsanız da burada bir kendinizi göstereceksiniz. Terfi konuları, kariyerde yükselme durumları, bazılarınızın yükseliş konusu çok hızlı olacak arkadaşlar. Bir anda terfi alabilirsiniz. Yani güzel şeyler görüyorum ben. Yeter ki olumlu düşünün. Hayat akışınız çok güzel. Sadece iç dünyanızda biraz geçmişle alakalı bazı konulara takıntılı olanlarınız var. İşte burada da adalet burada da işlemiş arkadaşlar. Size bir haksızlık yapan olduysa onunla alakalı da bir şeyler duyarsınız. Mutsuzluk, pişmanlık enerjileri var çünkü. Siz kendinizden emin olduğunuz sürece adımlarınızı çok güzel atacaksınız. Kendinize güvenin, hissiyatlarınıza güvenin karar verirken. Evet, bir aile ortamı görünüyor. Bir yere davet edileceksiniz ama ev içi böyle yakın çevre ilişkilerinde belli bir nedenden dolayı toplanma, görüşmeler olabilir arkadaşlar bu hafta içerisinde. Duygu ve düşünceleriniz daha fazla artacak birine karşı. Çünkü karşı tarafta sizin için aynı şekilde görünüyor. İletişimlerde, beraberliklerde ayrı olsanız bile görülmez bağlarınız çok güçlü arkadaşlar. Sizi de stoklayan birisi var. Bu insanla da küssünüz. Bu aklınızdaki kişi olabilir ya da ayrılma aşamasında olduğunuz eşiniz de olabilir. Yani bir ayrılık mevzusu var çünkü ama bu insan sizi stokluyor. Bir yanı ayrılmak istemiyor. Yani bu süreç yaşanıyor olsa bile bir aklı sizde kalmış arkadaşlar. Yani düzeltmekte istiyor gibi. Olumlu gelişmeler olabilir. Eğer siz isterseniz de barışırsınız. Bu insan size karşı bakışı güzel çıkmış. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.